Kayıtta şu an şey.
Deyince. 1,
Dur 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 dur.
2.
Dur dur dur.
2,
Kapı çaldı.
3.
Evet.
Kavun yedi.
Zaten benim planımı artık hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz ya.
Kavuncu yok.
Ya ben nasıl bu kadar hızlı geliyorum acaba?
Hindistan cevizi yiyerek.
Evet.
Vuruyorum vuruyorum ben. Öldürüyorum. Attım aşağı onu.
Öldürüyorsun, öldürüyorsun.
Beni kesiyor.
Allah rahmet eylesin size.
Öldüm.
Deniz abi sen ölme artık.
Öncelikle Deniz Alp'i öldürüyorum bilerek. Ki
Ben kaçıyorum.
öncelikle Deniz Alp'i öldürüyorum.
Öldüm Altu. Ben öldüm.
Ben kaçıyorum.
Altu artık kaçamayacaksın. Onun taktiğini.
Altu koş. Koş Altu sen. Bakma bile arkana.
Ben de onun taktiğini buldum. Nerede lan bot?
Bas direkt.
Lan ölüyor.
Bilemiyorum ki.
Bas direkt bas.
Tamam tamam öldüm. Kaybettik. Vurma vurma.
Tamam, eşyalarını boşuna yapmayalım.
Vurma vurma.
Altu ben atıyorum. Sen Deniz Alp'e ver.
At.
Kaldım burada. Oğlum Efe
Deniz abi sen bir benim eve gelsene. Bir planım var.
eşyalarımın yarısı Altu'ya. Ejderha meyvesi. Ham.
Ejderha meyvesini. Altu senin taktikler de işlemez.
Dur bir.
Sen onu alırız.
Zaten ben de onu yapacağım.
Hı hı, çok alacaksın. Çok çok. Hı hı. Bekliyorum.
Allah katına
Deniz abi sen de elmas ya yeter yapsan
elmas ne yapsam?
tatar.
Elmasım yok ki tatar yapayım.
Senin neyin elmas değil Deniz abi? Gel bir. Onu söyle. TP at bana.
Geldim yanındayım.
Yani birçok şey elmas değil Deniz Alp'in. Alp'in.
Bayağı bir şeyim elmas değil benim ya.
Gel. Önüme gel. Şunları vereyim elmas ol.
At.
İşe yaramayacak.
At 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 at.
Dur biraz daha veriyorum. Bekle.
At at at.
Ya da eşya hilesini yapıyor musunuz şey?
Oo!
Yemek hilesi var mı şu an?
Oldu mu elmas?
Oluyor. Pantolon yok, pantolon.
Pantolon yok.
Hadi bakalım şimdi iki elmas bir elmasa karşı büyük hileler.
Heh, pantolon.
Deniz Alp ama o seti geri vereceksin, tamam mı?
Evet.
Vereceğim, vereceğim.
Altuğ zaten evimler
Deniz Alp senin kafalığın ve kafalığın kendinin de başka.
Kafalığım ve eldivenim.
Tamam bak diğerleri hepsi benim değil mi?
Evet. Benim kafalığım ve eldivenim elmastı.
Atılabilir taş. Atılabilir taş al.
Altuğ niye oraya attın?
Efe ben elmaslarımı koyuyorum, tamam mı?
Nereye?
Sandığıma. Yoksa getireyim mi?
Altuğ elmaslarını niye getiriyorsun?
Deniz Alp gel. Şimdi şu şeyleri de bölüşelim.
Elmaslarını niye getiriyorsun kömür falan?
Deniz Alp yiyecekleri.
Neyleri? Ben